İstanbul'da da coşkuyla kutlandı on dokuz Mayıs. Evde kalan vatandaşlar için kutlamalar sokaklara taşındı. İstanbul'dan on dokuz Mayıs manzaralarını getiriyoruz ekranınıza şimdi.
Polis korteji, motosiklet yarışı, mehter takımı. İstanbul on dokuz Mayıs'ı coşkuyla kutladı. Kutlamalar Taksim'deki sosyal mesafeli törenle başladı. Polis kısıtlamalar nedeniyle boş kalan İstanbul'da kortej düzenledi. yüz birinci yıla özel yüz bir motosikletle şehir turu yapıldı. Ekiplerin on beş Temmuz Şehitler Köprüsü ve Galata Köprüsü'nden geçişleri havadan böyle görüntülendi. Kortej sonrası sıra dünya şampiyonlarına geldi. Bir tarafta Dünya Ralli Şampiyonu ve Sakarya Milletvekili Kenan Sofuoğlu, diğer tarafta ise Dünya Superbike Şampiyona pilotu Toprak Razgatlıoğlu vardı. Milli sporcular on dokuz Mayıs'ı kutlamak için yarıştı İstanbul'un boş caddelerinde. Evde kalanları mehter takımı heyecanlandırdı. Eyüp Sultan'da gönüllü mehteranlar on dokuz Mayıs coşkusunu sokaklara taşıdı.
Bugün on dokuz Mayıs, vatandaş işte bu kutlu günde evinde kalıyor, evlerinden dışarı çıkmıyor. İşte mehter takımı o vatandaşlar için devreye girdi. Kendileri balkonda, mehter takımı sokaklarda hep birlikte on dokuz Mayıs coşkusunu yaşıyor.
Kim tertip ettiyse onlara teşekkür ederiz. Sağ olsunlar.
Bir sürpriz de Başkan Erdoğan'dan geldi. Cumhurbaşkanlığı İstanbul'da iki yüz on çocuğa bisiklet hediye etti.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı hediyesi olarak İstanbul genelinde tam iki yüz on adet bisiklet Cumhurbaşkanlığı tarafından hediye edildi.
Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Valimize teşekkür ediyorum. Şükranlarımı arz ediyorum bu hediyeleri dolayısıyla.
Yani Sayın Cumhurbaşkanımıza ve valimize çok teşekkür ediyorum. Düşünceleri bile güzel. Spor yapmak için bisiklet. Öyle.